Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah, hadis ve İslam hukukunda önde gelen ve en çok fetva veren yedi sahabeden birisiydi. Bir gün kendi arkadaşlarıyla birlikte Medine civarında bir yere çıkmıştı. Acıktıklarında bir sofra kurup yemeğe oturdular. Onlar yemek yerken yanlarından bir koyun çobanı geçti ve kendilerine selam verdi. Abdullah bin Ömer çobana, "Gel sen de sofraya otur" dedi. Çoban, "Ben bugün oruçluyum" cevabını verdi. Abdullah bin Ömer, "Bu aşırı sıcakta oruç mu tutuyorsun? Bir de oruçlu oruçlu koyun güdüyorsun" dedi. Daha sonra çobanın manevi derecesini anlamak için ona şu soruları sorar. Bu sürüden bize bir koyun satsan, biz de parasını sana versek, etinden de iftar edeceğin kadarını sana versek olmaz mı teklifinde bulundu. Çoban bu teklife şu karşılığı verir. Sürü benim değil, bu sürü efendime aittir. Dolayısıyla bu teklifinizi kabul edemem. Abdullah bin Ömer ona, kayboldu dersin, efendin nereden bilecek ki deyince, çoban işaret parmağını semaya kaldırarak, peki Yüce Allah ne olacak? Efendimi kandırdım, Yüce Allah'ı kandırmak mümkün mü? Abdullah bin Ömer çobanın bu manevi boyutundan çok etkilenir. Kendisi çok cömert birisiydi. Medine'ye vardığında yaptığı ilk iş, o çobanın efendisine bir elçi gönderip hem çobanı hem de sürüyü satın almak olmuştur. Çobanı hürriyetine kavuşturduktan sonra güttüğü sürüyü de ona hediye etmiştir. Günümüz Müslümanlarının en zayıf olduğu alanlardan bir tanesi, belki de ilki, bu çobanın herkese örnek olması gereken ahlakıdır. Yaptığımız her şeyi gören bir Rabbimizin olduğu şuuruyla yaşamak. Hakkı olmayana el uzatan kişi sadece kendisine zarar vermez. Bu davranışıyla tüm ailesine ve sevdiklerine zarar vermiş olur. Çünkü bu ateş gibidir ki ateş sadece düştüğü yeri değil, ulaştığı her tarafı yakar.